İster devasa bir şirketten söz ediyor olalım, ister küçük bir projeden sürdürülebilir bir başarı için vizyon şart. Merhaba, benim adım Cihangir Koşu. İlaçta Kariyer Çok İyi Gelecek isimli platformun aktiviteleri çerçevesinde kısa bir söyleşi yapmak üzere sizinle birlikteyiz. Tabii tahmin edebileceğiniz gibi ben de ilaç sektöründen geliyorum. 25 yıl hem Türkiye'de hem yurt dışında çeşitli firmalarda yönetici olarak görev yaptım. Yolculuk şöyle başladı. Eczacılık Fakültesini bitirdikten sonra Eczacıbaşı İlaç firmasına girdim 1987 yılında. O dönemde şöyle bir şansımız vardı. Eczacıbaşı firması ve diğer birkaç daha büyük, büyük firmalar çok uluslu firmaları temsil ediyorlar Türkiye'de. Onların kendi organizasyonları henüz çeşitli konjonktürel nedenlerle, başta patent yasası vesaire gibi yerleşik değildi. Bizim için şöyle bir avantajı oldu. Çok sayıda firmanın, yani bunun içinde Schering var, işte Johnson & Johnson var, Upjohn vardı o dönemde, Astra benim product manager'lığını yaptığım firma. O firmaların pazarlama know-how'larını, iş yapış şekillerini bir şekilde öğrenebiliyorduk. Aksesimiz, ona erişimimiz söz konusuydu. Dolayısıyla Eczacıbaşı iyi bir okul oldu. Yöneticilerimiz de iyi hocalardı, öyle söyleyeyim. İyi yöneticiler ve iyi hocalardı. Benim için şöyle bir önemi var Eczacıbaşı'nın. Bir kere ilaç pazarlamanın ilkelerini orada öğrendim. Bu bir, ama daha önemlisi bugün bahsedeceğim konu olan vizyon konusu. Benim ilaçla ilgili bireysel vizyonum Eczacıbaşı'nda oluştu. Artık oradan ayrılırken şuna karar vermiştim. Kariyerim ilaç sektöründe olacaktı. Bunun nedenlerini biraz daha detaylı anlatırım vizyon bölümünde ama özünde şunu keşfettim. İlaç pazarlama yapmak demek sadece ürünleri satmak, işte belli bir rakama ulaşmak, pazar payı elde etmek, yani finansal başarı yapmak, elde etmek değil. Aslında çok daha holistik bir sistemin içerisinde paydaş olarak rol almak anlamına geliyor ki bu manevi açıdan da çok tatmin edici bir durum. Yani ilaç algoritmalarının oluşturulması, diagnostik kolaylıkların sağlanması, o dönemde pratisyen hekimi dediğimiz grubun mezuniyet sonrası eğitimlerine destek olunması gibi daha holistik bir yaklaşımın içinde rol alıyorsunuz. Ve aslında evet insan sağlığına hizmet ediyorsunuz ama bunu teknik olarak da etkili ve donanımlı bir şekilde yapabiliyorsunuz. Bu benim için çok değerliydi ve bütün kariyerim boyunca aslında prensip pek değişmedi. Daha sonra tabii konjonktür değişmeye başladı. Yabancı firmalar Türkiye'ye geldiler, kendi şirketlerini kurdular. Ben de Glaxo firmasına ürün sorumlusu olarak geçtim. O dönemde İstanbul Üniversitesi İşletme İktisadi Enstitüsü'nün Uluslararası Yöneticilik bölümünü de bitirdim gece devam ederek ve bir süre sonra da pazarlama müdürlüğüne terfi ettim. Yaklaşık 9 yıl Glaxo'da çalıştıktan sonra Abbott firmasına dahil oldum. Çok basit bir nedeni vardı. Bu da önemli bir konu. Yani genç arkadaşlarımız için kariyerinin başında iş değiştirme meselesiyle ilgili eğer sizin ortaya koyduğunuz vizyonun önünde bir engel olarak görüyorsanız elbette yeni fırsatları değerlendirmekte fayda var. Ama bunların gerçekten o başta bahsettiğimiz size ışık tutan, kariyer yolunuzu aydınlatan bir vizyonun gereği olarak görülmesi gerekir diye düşünüyorum. Ben de o 10 yıllık pazarlama deneyiminden sonra artık satış yönetmek de istedim. Ve Abbott laboratuvarlarından satış pazarlama direktörlüğü teklifi gelince kabul ettim ve geçtim. Abbott'a geçişim benim önüme aslında yeni bir perspektif açtı. Çünkü Abbott küreselleşme anlamında biraz daha ön almış bir şirketti. Ve nitekim 97'de girdim. 99'da hemen 2 yıl sonra Amerika Chicago'daki Abbott merkezinde ticari direktör olarak görev aldım. Asya Pasifik bölgesinden sorumluydum. Asya kültürüyle ilk kez o zaman tanıştım. Çok da etkilendim. Yani hem kültür farklılıklarından hem yemeklerinden tutun yaşam şekillerine kadar kültürel özelliklerinden hem de tabii ki iş fırsatlarından. Önce Endonezya'da, arkasından Güney Kore'de ve sonunda da Türkiye'de genel müdür olarak çalıştım. Tam Türkiye'ye yerleşiyorum artık, işte belki bundan sonra bir süre böyle devam eder diye düşünürken 2006 yılında Güney Asya Direktörlüğü teklif edildi. Bu tabii farklı bir işti çünkü tek ülkenin genel müdürlüğünün dışında 5-6 ülkeden sorumlu olarak bir operasyonu yönetiyorsunuz. Ve insan kariyeri boyunca esasında bir takım özelliklerini, güçlü yanlarını yaşayarak görüyor. Ve ben şunu fark ettim ki daha çok multitask bir yöneticiyim. Yani farklı coğrafyalarda, farklı kültürlerle, farklı sorunlarla uğraşmak, işte oradaki transformasyonları yapabilmek, örneklemeleri yapabilmek ve bu diverse grubu bir bütün halinde, bir vizyon etrafında toplayıp heyecanlandırmak benim daha çok tatmin olduğum ve sevdiğim ve bir ölçüde herhalde yapabildiğim bir konu olarak ortaya çıktı. Nitekim 2 yıl sonra bir terfi alarak Asya, Pasifik, Afrika, Orta Doğu, Doğu Avrupa, işte Güney Kore, Yeni Zelanda ve Avustralya'yı içine alan çok geniş bir coğrafyadan sorumlu başkan yardımcısı görevine atandım. Sonunda da en son görevim olan Fransa merkezli Kuzey Avrupa'dan sorumlu başkan yardımcısı olarak kurumsal hayatıma son noktayı koydum. 2012 yılında gerçekleşti bu. O dönemden bugüne kadar da gerek danışman olarak gerek eğitmen olarak sektörle ilişkim devam ediyor. Acıbadem Üniversitesi'nde ve Koç Üniversitelerinde strateji ve liderlik dersleri de verdim. Tabii bu arada hobilerime de zaman ayırdım. Bir yelken ve sörf tutkunuyum. Bunlara daha çok zaman ayırma fırsatım oldu. Yazıya karşı bir ilgim var. 2015 yılında bir otobiyografik deneme kitabım çıktı. Yönetim Kurulu'ndan Sörf Tahtasına isimli. Aslında burada bugün de bahsettiğim bir takım konuların biraz daha detaylı değerlendirmesini yaptım. Yazı çalışmalarım yine devam ediyor. Şimdi gelelim vizyon meselesine. Vizyonu tanımlarsak aslında şöyle bir şeyden bahsediyoruz. Zengin bir gelecek hayali, çok özetle söylersem. Yani bugünden daha ileride, daha başarılı, daha verimli bir gelecek hayali. Tabii bu gelecek hayalinin sağlam bir takım temeller üzerine oturması gerekiyor. Yoksa Rahmi Koç'un da söylediği gibi vizyon kolaylıkla illüzyon olabiliyor. Buna da yol açmamak için şu anki gerçeği, bu anın gerçeğini çok iyi tespit etmek gerekiyor ki geleceğin hayalini de o çerçeve içerisinde kurabilir. Vizyonun ikinci bir önemi, özelliği, çoğunun bildiğinin aksine aslında vizyon dediğimiz ifade ne ve nasıl sorularına olduğu kadar ama daha çok ve daha önemlisi neden sorusuna cevap verir. Yani başka bir deyişle bir bireysel vizyondan söz ediyorsak ben neden bu işin içindeyim? Neden bu sektörün içinde çalışıyorum? Bu sektöre iten o ulvi diyelim neden nedir? Bu sorunun cevabının olması gerekiyor. Şirketlerde de aynı şekilde, ülkelerde de aynı şekilde. Çok beğendiğim bir vizyon. Nike firmasını bilirsiniz. Şöyle diyorlar, biz bütün sporculara ilham ve inovasyon söz veriyoruz. Altına da şöyle bir ifade koymuşlar. Eğer vücudunuz varsa, if you have a body, you are an athlete. Vücudunuz varsa bir sporcusunuz. Yani sadece elit sporcuları, yarışmacıları kastetmiyoruz. Biz bütün sporla ilgilenen insanları hedef grubumuz olarak görüyoruz. Şimdi bu vizyon neden güzel? Bakın, içinde pazar payı yok, liderlik yok, İşte hisse senedi fiyatlarımız şurada <laughs> ulaşacak yok. Ama onları getirecek olan bir ana felsefe var. Ben diyor inovasyon sözü veriyorum, ben ilham sözü veriyorum. Şimdi Nike portföyüne baktığınız zaman bunu rahatlıkla görebilirsiniz. İşte Dri-FIT teknolojisinin uygulanması mesela üzerinizde kuruyan spor kıyafetleri, teknolojinin kullanılması, basketbol ayakkabılarında sıçramayı kolaylaştıran işte o cushion sisteminin yerleştirilmesi vesaire. Çok teknik detaya girmeyeyim. Ama vizyonda gösterilen şey aynen hayata geçmiş. Siz yarın mesela Nike'nin CEO'su olarak başa geçseniz Yok ben bu teknoloji işleriyle ilgilenmiyorum, biz şunu yapalım diyemezsiniz. Şirketin vizyonuyla o kadar kolay oynayamazsınız ve ne yaparsınız? Bütün stratejik kararlarınızı ona göre verirsiniz. Yani mutlaka bir R&D olacak. Mutlaka ben işte tekstil konusunda bu teknolojiye sahip firmalarla işbirliğine gireceğim gibi veya style katacağım işin içine ki insanlar ilham duysunlar. İşte kendi yaptıkları sporlarda daha motive, daha mutlu bir şekilde çalışsınlar diye. Vizyonla ilgili çok değerli bir kaynak tavsiye edebileceğim yeni jenerasyon danışmanlardan Simon Sinek'in Start With Why isimli kitabını çok öneririm. Yani niçin, neden sorusuyla başla. İşte tam bu bahsettiğimiz aslında vizyona atıfta bulunuyor. Başlarken o neden sorusunun cevabının olması gerekiyor. Bu kaynaktan yararlanılabileceğini düşünüyorum. Biraz daha eskilerde de Lance Secretan'ın İlham Veren Liderlik kitabını tavsiye ederim. Lance Secretan, Manpower International'ın kurucusu ve ilk CEO'sudur. Benim de hocam oldu bir süre. Aldığımız bir eğitim programında liderlikle ilgili. O da liderliği vizyona çok iyi bağlıyor o kitabında. Onu da tavsiye ederim. Biliyorsunuz lider dediğimiz kişi takipçisi olan yöneticidir aslında. Fakat sizi niye takip etsin insanlar? Ortaya onları heyecanlandıran o zengin gelecek hayalini koyar ve onun başarılabileceğini konusunda ikna ederseniz kişileri sizi takip ederler. Bunu madde madde Lance Secretan çok güzel anlatıyor. Ilham Veren Liderlik kitabında, Inspirational Leadership. Bu kitabı da tavsiye ederim. Son olarak bir mottodan söz etmek istiyorum. Benim hayatımı çok etkilemiş ve iş yapış şeklimi gerçekten biçimlendirmiş bir yaklaşım. Biraz eski bir kaynak ama Stephen Covey'nin Etkili İnsanların 7 Alışkanlığı isimli bir kitabı vardır. O 7 alışkanlıktan işin gerçeğini söylemek gerekirse bazıları benim o kadar ilgimi çekmemişti. Ama bir tanesi var ki hemen hemen bütün kariyerim boyunca hiç aklımdan çıkarmadığım ve çokça da uyguladığım bir öneriydi. Şöyle demiş Covey, "The main thing is to keep the main thing the main thing." Yani özetlemeye çalışırsak Türkçe, asıl olan, asıl olanı daima önde tutmaktır. İş dünyasında özellikle product management'ta ilk senelerde çok sık gördüğümüz bir hata vardır. Bu da özellikle deneyimsiz arkadaşlar işe yeni başlamanın heyecanıyla her şeyi bir arada yapmak isterler. Ama aslında hangi projeyi ele alırsanız alın, hangi işi ele alırsanız alın, bütün bu işlerin tam merkezinde yer alan, olmazsa olmaz o işin özünü oluşturan bir konu vardır. Ve asıl olan o konuya hakim olmaktır. Eğer O konuyu siz becerip onun üzerine örerseniz projenizi, prosesinizi, başarı şansı çok daha fazla artacaktır. İster devasa bir şirketten söz ediyor olalım, ister küçük bir projeden ya da sizin kişisel vizyonunuzdan sürdürülebilir bir başarı için vizyon şart. Biz ilaç sektörü çalışanları olarak ve ilaçta kariyer imkanı bulan kişiler olarak aslında çok şanslıyız. Çünkü hem kariyerimizi gerçekleştiriyoruz, güzel bir iş sahibi oluyoruz ama aynı zamanda da tüm insanlığa hizmet eden bir grubun içerisinde hem de o grubun çok önemli bir ögesi olarak insan sağlığına hizmet ediyoruz. Bunun getirdiği tatmin gerçekten bir iş tatmininin ötesinde bir tatmin. Bu yüzden bütün ilgilenen arkadaşlarıma ilaç sektöründe çalışmalarını öneririm. Eğer tabii ki istekleri, kariyer eğilimleri bu yöndeyse bunu büyük mutlulukla yapacaklarından eminim. Bu vesileyle, bu son sözlerle hepinize başarılar diliyorum. Ve bu fırsatla da yeni yılınızı kutluyorum. Ailenizle, sevdiklerinizle birlikte inşallah mutlu, sağlıklı, başarılı bir yıl olsun. Teşekkürler.